Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bilim Çocuk dergimize karşınızdayız yine. Yine kurgu, bilim kurgu dergimize karşınızdayız. Arkadaşlar burada telli turna var. Teline neden tel demişler anlatayım. Burada burada tel tel gibi tel, tele benziyorlar ya, tüyle tele benziyor.
Tüyleri mi? Hı hı.
Buna tel demişler. Turnayı neyse kuş türü herhalde. Turna da demişler işte arkadaşlar. Arkadaşlar bakın gözünde böyle beyaz şuradan başlayıp çizgi gidiyor şöyle şöyle kuyruğuna kadar böyle bir çizgi varmış. Ya aynı şey gibi değil mi? Anne bir tane çalıyordu ya kuş türü. Saksan mıydı neydi? İşte onun onun gibi değil mi arkadaşlar?
Hı.
Amasya geliyor. Amasya'daymış en çok. Hmm, o e, telli turna en çok Amasya'daymış arkadaşlar.
Telli turna mı en çok Amasya'da?
Bakın.
Hı hı. Peki telli turna neyle besleniyordu? Ne, hangi hayvanları yiyor? Kurbağa, solucan.
Kurbağa, solucan, böcek onları yiyor arkadaşlar telli turna.
Hı hı. Hı hı. Meyve, tahıllar diyor.
Evet. Meyve, tahıllar hepsini yiyor yani.
Hı hı. Peki burada şey yazıyor.
Burada gö- gözü kırmızıya benziyor değil mi arkadaşlar? Kırmızı göz olmasa ama kuşların türünde olabilir.
Evet. Burada şey diyor. Koalaların yavrularını nasıl taşıdığını biliyor musun?
Koalaların yavruları nasıl taşıdığını biliyor musunuz? Unuttunuz mu? Biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Peki.
Nasıl taşıyor peki?
Böyle göğsü var burasında.
Kese.
Kesesi. Oraya koyuyor yavrusunu taşıyordu. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Arkadaşlar burada teknoloji söyle anlatıyor.
Teknoloji ve elektronikten bahsediyor.
Evet, teknoloji ve elektronik.
Hı.
Mesela fırın.
Teknoloji ne demek?
Dokunan fırın var.
Dokunmatik.
Evet, bir dolap var, bir kombi var. Sonra bilgisayar var, telefon var, tablet var, akıllı saat var. Sonra akıllı telefon var, eski telefonlardan var. Sonra normal bütün elektrik lamba var. Sonra işte ne bileyim ışık var.
Ya, yani elektriğe takılan, fişe takılan her şey elektronik mi diyoruz?
Evet, elektriği fişe takılı. Evet, bir yandır biri elektrik arkadaşlar. Hepsi elektrik. Kablo, kablolu olanlar elektrik.
Peki teknoloji nedir?
Teknoloji, elektrik demek arkadaşlar.
O da elektronik daha benzer.
Evet.
Hı hı.
Bu arada hatırlıyor musunuz? Minibüste Teknona diye bir ço- çocuk vardı.
Hı.
Değil mi?
Teknoloji perisi falan. Hı.
Teknoloji perisi arkadaşlar. İsmi Tekno'ydu. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Kanalıma abone olmak istiyorsanız yorumlara yazın o kızın ismini çok hatırlayanlar. Yoruma yazsın, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hı hı.
Arkadaşlar burada maya maya atıyorsun hamurun içine. Böyle bakın noktalar oluşuyor.
Hamur, hamur kabarıyor mu?
Evet, hamur kabarıyor. Maya da hamur kabartıyor. Kabartma tozu keki, keki kabartıyor. Maya da şeyi hamuru kabartıyor.
Kabartıyor. Hı hı. Peki mayanın içinde mantar varmış değil mi?
Böyle. Evet, mantar ama
Ayaktaki mantarla aynı değilmiş.
hayır deme.
Değilmiş herhalde.
Ya arkadaşlar annem mantar diyeceğine babamı aradı, rahatsız etti.
Babamla sorduk da.
Ben de böyle annem değişik oldu, çok şaşırdı. Neyse videomuza devam edelim. Bunlarla değişik şekiller yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar burada bitkiyi inceleyebiliyorsunuz. Bitkinin içindeki hücreleri şey yapabiliyor, inceleyebiliyor arkadaşlar.
Evet.
Bakın su koymuş mesela, inceliyor.
Hı hı.
Gözlük takmış özel, önlük takmış özel, eldiven takmış özellikle.
Hı hı. Laboratuvar ortamında bilim adamları inceliyor.
Ve bir kaba koymuş. Bu da böyle sıkıyorsun, buradan damlıyor. Böyle bir şey koymuşlar arkadaşlar.
Hı hı. İnceliyor yani değil mi bitkiye?
Arkadaşlar bu burada kalp nasıl olur diyor. Bütün ciğerler. Mesela biz öleceğiz, çok öleceğiz.
Biyo yazıcıymış o.
Ya kalbimizi röntgen çekeceğiz.
Hastalanacağız mesela.
Yeniden onu fotokopiye çektireceğiz. Sonra yine de yeniden kalp çıkacak. Onu takacağız arkadaşlar.
Çok ilginç.
Ana bunun için de aramıştı babam zaten. Burada teknolojiyi anlatıyor. Burada hücrelerimizi anlatıyor değil mi? Hücreler mikrop gibi yapışmış her yerde değil mi arkadaşlar? Mikrop gibi, sümük gibi gözüküyor değil mi? Arkadaşlar bütün böcekler bazı böyle kıvrımlı oluyor elmalar. Bazı böcekler yiyor, yapraklarını yiyor. Böyle böcekler biraz meyveleri zaman zarar verebiliyor.
Yapraklar da. Yaprakları da zarar vermiş.
Evet, bakın arkadaşlar. Burada kız gözlerini domates tutmuş.
<laughs>
Bakın şapka da takmış arkadaşlar.
Evet.
Saçını da örmüş. Ya bu ruj musunuz?
Hı hı.
Ruj sürmüş arkadaşlar kız. Küçük ama küçük görünüyor. Arkadaşlar evet.
Ee, peki bu nasıl olacak? Şimdi ilaç atıyorlarmıştı önceden.
Evet, ilaç atılıyor önceden.
Biz diyorduk ilacı da.
Ama böceklere zararı varmış.
Hı hı.
Bize de zararı var. Çünkü aynı şekilde ikimize de zaman zararı var. O yüzden böyle şeyler olduğu için artık ilaç atılmayacak.
Artık ilaç atmayacaklar. Peki nasıl yapacaklar?
Artık koruyacaklar.
Hı. Nasıl koruyacaklardı? İçinden gen genlerini alacaklar.
İçinden gen, genlerini alıyorlar. Sonra böcekler genleriyle oynuyordu değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar videomuzun evet domatesi girdiğimizde çok güzel koku kokuyordu arkadaşlar.
Peki domatesi dildiğimizde ne oluyordu? Kokunun adına ne diyorduk biz? Güzel de diyebiliriz. Buram buram kokuyordu.
Buram buram kokuyor diyebiliriz arkadaşlar.
Değil mi? Evet. Aferin sana.
Arkadaşlar bilim çocuk dergimizi bitirdik sayılır da yani şu kadarcık sayfa kalmış olabilir. Ama burada bitirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve yorumlara tıklamayı unutmayın. Öptüm. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaçırmayın videolarımı. Bay bay.